Bebeğimizin sağlığı nasıl?
Çok iyi, sağlığı çok iyi.
Tüm sağlık çalışanlarımıza mutlu yıllar ve iyi mesailer diliyorum. Kıymetli Giresunlar, müsterih olunuz. En kötü günler geride kaldı. Bizler canına kast edeni bile tedavi etmeye yemin etmiş bir mesleğin mensubuyuz.
Hekimlerimizin ve tüm sağlık çalışanlarımızın on dört Mart Tıp Bayramı'nı şahsım, milletim adına tebrik ediyorum.
Sağlık Bakanı olarak bu toplantının ülkemde yapılmasından duyduğum memnuniyeti dile getirmek istiyorum.
Vatana millete hayırlı olsun arkadaşlar. Hastalarımıza da şifa olsun.
Meslektaşınız Doktor Fahrettin veya abiniz olarak burada aranızdayım. Asistan ve uzman kardeşlerim, kıymetli hemşire ve ebelerimiz,
Sağlıkçılarımızın da çalışma ortamlarını iyileştirecek, geleceğe umutla bakmalarını sağlayacak adımlar atmak en başta gelen sorumluluğumuzdur.
yeniden yüz yüze buluşabilmenin verdiği memnuniyeti dile getiriyor ve hepinize başarılı bir asamble diliyorum. Ben biliyorsunuz bir bakkal babanın çırağı olarak on dört yaşına kadar Konya'da ömrümü geçirdim.
Develi'deki hastanemize görev şehidimiz Doktor Ekrem Karakaya'nın ismini verdik.
Azerbaycan'daki Türk yatırımlarının toplam tutarı on iki milyar doları geçmiş, Türkiye'deki Azerbaycan yatırımları ise yirmi milyar doların üzerindedir.
Dua edelim inşallah doktorlarımız her an yirmi dört saat yanlarındalar.
Siz Malatyalı hemşerilerimizin huzurunda bulunmaktan mutluluk duyuyorum. Küresel bir marka olarak atılımları hayata geçirme zamanıdır. Bu vizyonun bir parçası olarak Health Türkiye markamızın lansmanını yapıyoruz. Sağlıklı yaşam hakkına hizmet etmeye hazırlanan siz gençlerimizi, burada çalışan meslektaşlarımı sevgiyle selamlıyorum. Bu yıl bakan olarak beşinci kez huzurlarınızdayım. Sizlere beşinci kez hizmetlerimizi anlatıyor ve hedeflerimizi paylaşıyorum. Konya'mızın yiğit evlatları, medeniyetimizin beşiği, Anadolu'nun kadim geleneğinin göz bebeği, Konyalı hemşehrilerim. Evet, bu son bütçe, bu yüzyılın son bütçesi. Türkiye yüzyılın ise ilk bütçesi.